Peki diyelim ki reflü tedavi edilmedi, ee, bir takım sıkıntıları geçiştirilmeye çalışıldı, işte ilaç alındı, sonra bırakıldı vesaire.
Evet.
İleride reflüsü olan bir kişinin e, kansere dönüşme, kanser hastalığıyla karşılaşma ihtimali var mıdır?
Risk olarak var tabii. Şimdi buradaki sorun şu. Yemek borusu hücresi e, aside, safra ve pankreas sıvısına karşı bir savunmaya sahip değil. O yüzden reflü hastalığı özellikle de uzun süre devam ettiği zaman bu doku zarar görüyor. Öncelikle bir yangı başlıyor. Bu yangı eğer belli bir süre devam eder ise sonuçta bu hücre kendini korumak için mide hücresine dönüşmeye çalışabiliyor. Bu aslında bir savunma mekanizması ama bizim genetik kodlamamızda böyle bir değişim yok. O yüzden eğer böyle bir değişim oluşur ise, ki buna Barrett özofagus diyoruz, o zaman normal bir kişiye göre yemek borusu kanseri riski yaklaşık yüz yirmi kat artmış oluyor.
Dolayısıyla reflü mutlak tedavi edilmesi gereken aslında bir durum.
Önemli bir durum tabii.